Değerli izleyenlerim, bugün size daha büyük bir resimden, içinde yer almış olduğumuz dünyadan, o çerçeveden söz etmek istiyorum. Büyük resmin farkında olmak önemli mi acaba? Büyük resmin niçin farkında olalım? Benim için son derece önemli. Bir insanın olgunluğu, bilgeliği, büyük resmin farkında olarak düşüncelerine, duygularına ve davranışlarına anlam vermesinden gelir. Olgun insanı öyle tanımlıyorum. Ve şu içinde bulunduğumuz dönem olgunlaşmamız için aslında bizim için bir fırsat. Yani belirsiz bir dönemden geçiyoruz. Bu belirsizlik süreci içerisinde duygularımız olumsuz olur. Karamsarlık, korku, kaygı, öfke, endişe baskın olabilir ve iyice kendimizi kaybolmuş hissedebiliriz. Ve bu duygulara tamamıyla kendimizi kaptırıp onların bize ne demek istediğinin farkında olmazsak böyle nihilist bir hiçliğe, anlamsızlığa giden bir yolculuk olur ki birey olarak, aile olarak başımıza gelebilecek olan en büyük tehlike de bu anlamsızlıktır. Anlam ancak ilişki içerisinde kendisini ifade eder. Bir noktanın anlamı ne? O noktalar birbiriyle ilişki içerisine girdiği zaman çizgi oluşturur ve çizgi bir harfe dönüşür. Harfin anlamı kelime içerisinde, kelimenin anlamı cümle içerisinde, cümlenin anlamı paragraf içerisinde, paragrafın anlamı o kitap içerisinde kendisini gösterir. Böylelikle kitabın tümünü oluşturursunuz o noktaların birleşimiyle harfler ve netice itibariyle cümleler, paragraflar ve kitap oluşur. Peki kitabın anlamı nerede? Kitabın anlamı da sizin kendi yaşamınızla ilişkisi içerisinde olur. Sizin yaşamınız peki anlamı nasıl bulur? Sizin yaşamınız da anlamını yine o büyük resim içerisinde, kendi çerçevesi içerisinde bulur. Tarihin hangi dönemde yaşıyorsunuz? Hangi coğrafyada yaşıyorsunuz? Nasıl bir toplumda, ne gibi ilişkiler içerisindesiniz? Ve böylelikle sizin yaşamınız bu çerçeve içerisinde, o ilişkiler içerisinde bir anlam ifade etmeye başlar. İçinde bulunmuş olduğumuz dönemi acaba Tarihin büyük çerçevesi içerisinde görebilecek bir ilginiz, çalışmanız, bakışınız var mı? Bir birey olarak, aile olarak buna zaman verseniz, acaba hakikaten salgın hastalıklar nasıl olmuş, toplumlar nerede bu salgın hastalıklarla karşılaşmışlar, nasıl baş edebilmişler, çalışsak, o zaman şu anda olup biteni geçmişle, tarihle ilişki içerisine sokup anlamlandırma imkanımız oluyor. Çin'de başlamıştı korona hadisesi. Nasıl oldu da yayıldı? Hangi çerçeve içerisinde, hangi süreçler içerisinde, hangi ilişkiler içerisinde yayıldı? Böylelikle şimdiki zaman içerisinde coğrafik olarak yayılması ve bu yayılmanın altında yatan süreçler neydi? Onu anlamaya başlarız. Şimdi içinde yaşadığımız bu dönemi gelecekle ilişkilendirebiliyor muyuz acaba? Biz bir birey olarak, bir aile olarak bu dönem bittiği zaman neyi öğrenmiş olarak çıkacağız? Şimdinin gelecekle ilişkisine, nasıl bir gelecek inşa edeceğimiz konusunda şimdinin bir anlamı var mı? Eğer bunun farkına varıp şimdi burayı düşünce, davranış ve seçimlerimizde ona göre kullanırsak, seçimlerimizi ona göre yaparsak daha bilinçli bir gelecek oluşturmaya başlarız. Bu işte bizim için önemli bir fırsat. Yani ben bir birey olarak, bir aile olarak acaba tarihle, coğrafyayla ve gelecekle ilgili olarak bugün içinde yaşadığım durumu ilişkilendiriyor muyum? İlişkilendirebildiğiniz oranda bugününüz anlamlı olmaya başlayacaktır. Çünkü anlamın temelinde ilişki yatar. Tek başına bir anlamı yoktur. İlişkiler içerisinde aldığınız zaman bir şeyin anlamı vardır. Benim temel algılayışım bu. Tahmin ediyorum bu bilimsel olarak kabul edilen genel bir varsayım. Doğa bize sürekli e, tezahürleriyle, yani e, olan bitenlerle, süreçleriyle kendi yapısı, gerçekleri ve işleyişiyle ilgili kendini ifade ediyor. Bu milyonlarca yıldır ifade ediyor. Bundan nasıl bir anlam çıkaracağımız bize bağlı. Ee, bu büyük düşünürler, filozoflar, bilim insanları, çığır açan insanlar işte doğanın ifade ettiği ve olaylar yoluyla, süreçler yoluyla bize söylemeye çalıştığı temel bilgileri, algoritmaları keşfedip ifade ettiği zaman çığır açmış oluyorlar. Biz güneşin dünya etrafında döndüğünü ve dünyanın evrenin merkezi olduğunu düşünüyorduk. Daha birkaç yüzyıl önce e, Kopernik'in ifadesiyle, farkına varışıyla bunun böyle olmadığını, aslında evrenin yapısının bizim inandığımızdan çok farklı olduğunu görmeye başladık. Kopernik kelleyi zor kurtardı. Çünkü o zaman inancı içerisinde çok tehlikeli bir şey söylemiş oluyordu. Eğer kendimizi açıp doğanın söylediğini anlamaya başlarsak, o zaman doğayla daha ahenk içerisinde, daha bilinçli olarak yaşamaya başlarız. Yani son yüzyıl içerisinde farkına vardığımız, öğrendiğimiz ve tedbir aldığımız şeyler. Ee, artık sıtma, verem, bu çocuk felci, bütün bunlar yavaş yavaş tarihe karışma durumunda oldu. Çok önemli hamleler attık. Büyük resmi anlamaya çalışmak aslında doğuştan bizim getirdiğimiz bir e, merak. Yaratılışımızdan bu merak var. Ve bunu yaparken de çocukları gözlediğim zaman görüyorum, müthiş bir haz alıyor. Keşfetmek çok haz verici bir şey, keyifli bir şey. Yaratan öyle yaratmış. Çocuklarımızı yetiştirirken sürekli ilişki kurmaya ve bu ilişkiler içerisinde anlam bulmaya özen gösterelim. Zaten insan beyni olayları bir ilişkiler ağı içerisinde, öyküsü içerisinde anlamaya meyilli. O bakımdan iyi öğretmen, iyi yazar olaylar vermez, bir öykü içerisinde, ilişkiler içerisinde olayları anlatır ve o zaman görebilirsiniz anlamını. O kişinin davranışının anlamı neydi, sözünün anlamı neydi, ziyaretinin anlamı neydi, kaçışının anlamı neydi? O zaman görebilirsiniz. Öykü yaklaşımı çok güçlü bir yaklaşım ve ondan dolayı şu dönemde bence sık sık aile birbirine öykü anlatsın ve bu öykü içerisinde kullandıkları olaylar günümüzle ilişkin olsun. Bugünün öyküsü ne?
Bugünün bize söylediği bir şey var. Gelecekte bunun farkına varacağız ama şimdiden farkına varabilir miyiz acaba? Anlamak önemli mi? Hem de çok. Çok önemli. Peki anlam nereden geliyor? Söylemiştim. Anlam ilişkiden geliyor. Bir şeyin ilişkisi o şeyin anlamı oluyor. Ne kadar çok şeyle ve çok katmanlı olarak ilişki kurarsa o şeyin anlamı o kadar fazla. Şimdi koronavirüs hadisesi hakikaten anlam verecek miyiz? Bize ne söylemek istiyor? İnsanlık için getirdiği olay ne? Bunu anlayabilmek için büyük resim içerisinde koronavirüs ne gibi ilişkiler kuruyor? Onun öyküsü ne? Bunu anladığımız zaman insanlık tarihinde koronavirüsün bize getirdiği öyküyü de anlamış olacağız. Einstein der ki, eğer arılar kaybolursa ve bu kaybolma dört yıl devam ederse insanlık mahvolur der. Yaşam, bizim bildiğimiz şekildeki yaşam kaybolur der. Arılara hiç böyle bakmamıştım. Siz baktınız mı? Yani Einstein sıradan bir insan değil. Müthiş bir deha ve evrenin temel ilişkileriyle ilgili bir bakış tarzı var. Ve bu bakış tarzının geçerliliği bugün bilimsel olarak kanıtlanmış durumda. Doğaya da bakış tarzı içinde diyor ki hiç önemsemediğiniz arılar yaşamın temelinde yatıyor ve eğer arılar yok olursa, ki dikkat etmezsek yok olabilir, o zaman insan yaşamı da dört yıl içinde yok olur diyor. Bu üzerinde düşünülmesi gereken çok önemli bir şey. O bakımdan büyük resim ne diyor konusu önemli bir konu ve bu konu üzerinde ailede bir sohbet oluşturalım. beş yaşındaki de kendine göre ilişki kurup kendine göre bir anlam verebilir. on yedi yaşındaki de, kırk beş yaşındaki de, seksen iki yaşındaki de. Bu sohbet ortamı içerisinde birbirimizden öğreneceğimiz şeyler var. Büyük resim bize hangi öyküyü anlatıyor acaba? Koronavirüs bize hangi öyküyü anlatıyor acaba? Acaba farkında mıyız?